Arazi üzerine inşa edilen Kısıklı Park, hemen yanı başındaki yemyeşil korusu, sahip olduğu sosyal donatıları, blokları çevreleyen peyzajı ve arkasında uzanan Çamlıca ormanlarıyla dikkat çekiyor. Şimdi dilerseniz hep birlikte önce Summa Turizm Yatırımcılığı'nın, ardından da Kısıklı Park projesinin tanıtım filmlerini izleyelim.
Değerli basın mensupları, Summa Turizm Yatırımcılığı adına bizleri çok heyecanlandıran Kısıklı Park projemizin lansmanına hoş geldiniz. Kısıklı Park projesine başlamadan önce sizlere biraz Summa'yı tanıtmak isterim. Summa 1990 yılında Ankara'da Atakule projesinin yaratıcısı merhum Mete Bora tarafından kuruldu. İlk taahhüt projesi Türkmenistan'da başladı ve daha sonra Moldova, Romanya faaliyetleriyle devam etti. 2007 yılında ikinci jenerasyon olarak göreve başlayan Yönetim Kurulu Başkanımız Selim Bora başkanlığında Libya'dan başlayarak Afrika kıtasına yayıldı. Aralarında Senegal, Ruanda, Benin, Nijer, Ekvator Ginesi, Sierra Leone gibi birçok farklı coğrafyada 14 ülkede oteller, ofis binaları, kongre merkezleri, stadyumlar, kapalı spor salonları, havaalanları, hastaneler ve buna benzer 100'e yakın projeyi anahtar teslim olarak tamamladık. Summa, 2004 yılından itibaren her yıl Amerikan yayın kuruluşu ENR tarafından yayınlanmakta olan dünyanın en büyük 250 uluslararası müteahhitler listesinde yer almaktadır. Ayrıca yine aynı yayın kuruluşu tarafından iki defa iki projesi yılın projesi olarak ödüle layık görülmüştür. İnşaat taahhüt faaliyetlerinin yanı sıra halen işletmesi de tarafımızda yapılmakta olan 3 havaalanı, 4 otel, 1 alışveriş merkezi, 1 hastane yatırımlarıyla beraber birçok konut projesine de imza atarak sektörde adımızı duyurduk. Şu anda halen yurt dışında devam etmekte olan bir havaalanı, bir otel, iki alışveriş merkezi yatırımımızla büyümeye de devam ediyoruz.
Bugün buraya toplanma amacımız olan Kısıklı Park projesi, sahip olduğumuz değerleri en iyi şekilde yansıtan projelerimizden biri. Modern aile konseptini benimseyen Kısıklı Park, bölgesel değerlere saygı göstererek çağdaş mimari, sosyal donatılarla zenginleştirilmiş bir yaşam alanı sunuyor. Toplam 18 dönüm arazimiz üzerinde yükselen, inşaat aşamasında %60'a ulaştığımız Kısıklı Park sadece bir konut projesi değil, aynı zamanda kaliteli yaşam standartları, çevresel duyarlılık ve sosyal sorumluluk anlayışımızı bir araya getirerek yaşam tarzını yeniden tanımlayan bir deneyimi simgeliyor. Şehrin ritmini yakalayan, sürdürülebilir ve çağdaş bir yaşam alanı sunduğumuz Kısıklı Park, bize göre yatırımcısına da büyük, büyük bir kazanç vaat ediyor. Bu projede çevresel etkiyi en aza indirecek bir dizi enerji verimliliği ve sürdürülebilirlik öğesine de yer verdik. İstanbul'un yükselen yıldızı olmaya aday Kısıklı Park, geniş sosyal donatıları, yeşil alanları ve çeşitli ulaşım olanakları ile sadece bir konut projesi değil, aynı zamanda bir yaşam tarzını da temsil ediyor. Sunma olarak amacımız, insanların daha iyi bir yaşam sürmelerine olanak sağlayan projeler hayata geçirmek. Sadece yapı inşa etmekle kalmayıp aynı zamanda toplumumuza ve çevremize değer katma taahhüdümüzü vurgulamak isterim. Sürdürülebilir ve sosyal sorumluluk odaklı projelerimizle insanlarımızın yaşam kalitesini arttırmak, çevremize katkıda bulunmak ve toplumumuza fayda sağlamak için çalışıyoruz. Bu noktada siz basın mensuplarımızın ve projemize katkı sağlayan tüm paydaşlarımızın desteğiyle daha nice projelere imza atmaya devam edeceğimize inancımı paylaşıyorum. Sunma Turizm Yatırımcılığı olarak her geçen gün daha büyük hedeflere ilerliyoruz. İnşaat sektöründeki deneyimimiz, güçlü projelerimiz ve geleceğe dair vizyonumuzla Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanında iz bırakmaya devam edeceğimize inanıyorum. Vakit ayırdığınız ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Öncelikle burada bizimle beraber olduğunuz için ve bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de sizlere Kısıklı Park'a ait tüm detayları paylaşacağım. Kısıklı Park, Suma'nın tamamıyla sahip olduğu 18 dönüm arazi üzerine konumlandırılmış, bölgesine değer katan prestij bir proje. Günümüzde sıkça konuşulan deprem tehlikesini düşünecek olursak, ilçe bazında yapılan değerlendirmelerde Üsküdar'ın sırtlarında yer alan Kısıklı, güvenlik açısından sağlam zemin yapısıyla öne çıkıyor. Bu faktörden yola çıkarak projemizde doğallığı ön planda tutan bir mimari konsept belirledik. Kısıklı Park'ı sadece bir konut projesi değil, aynı zamanda aile yaşamına uygun, geniş alanlara sahip bir yaşam alanı olarak tasarladık. Projemizde 2+1'den 6+1'e kadar farklı ihtiyaçlara uygun toplamda 177 adet daire bulunuyor. Daire büyüklükleri 106 metrekareden başlayıp 350 metrekareye kadar değişiklik gösteriyor. Her bir daire doğal taş cephe sistemi ile inşa edilmiş geniş balkonları, terasları, bahçe ve çatı dubleksleri ile öne çıkıyor. Projede kapalı ve açık yüzme havuzları, kapalı ve açık basket sahası, squash salonu, mini golf, kapsamlı bir fitness alanı, çocuk kulübü, seyir terasları, dinlenme alanları ve projeye ait sitemize özel 5,5 dönümlük 5500 metrekarelik korusu ile müthiş bir sosyal donatı sunuyoruz. Ayrıca trafiksiz bir peyzaj ile daire tiplerine göre daire başına 3 adede kadar kapalı otopark imkanı da sağlıyoruz. Kısıklı Park'ın hemen yanı başında yemyeşil korusu, doğal taş cephe sistemi ile öne çıkan blokları ve arkasında uzanan Çamlıca ormanları yer alıyor. Kısıklı Park sadece daire içinde değil, aynı zamanda ortak alanlarda ve sosyal donatılarda da mutluluk ve huzur içerisinde yaşanabilecek bir proje olarak tasarlandı. Bu düşünceyle projemizi tamamladığımızda tüm vaatlerimizi yerine getiren, sakinlerine benzersiz bir yaşam alanı sunan bir proje olacak. Projemiz Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğine tam uygunluk göstererek inşa ediliyor. Bölgenin sağlam bir zemin yapısına sahip olmasının yanı sıra projemizin modern inşaat standartlarına tam uyumlu, güvenli bir yaşam alanı sunma konusundaki önceliğimizdir. Değerli konuklar, lansman sürecinde özel olarak %10 indirimle satışa sunulan Kısıklı Park'ta liste daire fiyatlarımız 16.500.000 TL'den başlıyor. Ayrıca kişiselleştirilmiş ödeme imkanları ve anlaşmalı bankalar aracılığıyla sunulan finansman alternatifleri ile projemize olan erişimi daha da kolay hale getiriyoruz. Dairelerimizi 2024 Eylül ayında teslim etmeyi hedefliyoruz.
Bu özel projemize ilgilenen tüm değerli yatırımcılarımıza ve geleceğimizin sakinlerine teşekkür ediyoruz. Kısıklı Park'ta hayallerin ötesinde bir yaşam sürmelerini ayrıca diliyoruz. Katılımınız ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.